Sen de
Formalite.
Çalsın. Gel. Çalma mı? Çal kapının önünde.
Ben de.
Sen de şeyle öne onlarla ben
Şu an Auto
Sen yapacaksın, sonra arkadan
L K W zwei.
Evet, fazla hem üşünmemiş olur. Değerli misafirler, iki hanenin de yakınları, evlilik insan hayatının en önemli dönüm noktalarından birisi. Bunu hepimiz biliyoruz. Evlenenler de bunu yaşayarak biliyorlar. Onun için böyle önemli günlerde diğer bütün gayretlerimizi yaptığımız gibi, burada beraber olup toplandığımız gibi, bizi aşan konularda da bizim de dünyanın da evimizin de gerçek sahibi olan Cenab-ı Allah'a dua borcumuz olduğunu unutmamamız lazım. İşlerimizin yoluna koyulması için, Cenab-ı Allah ile bağımızı koparmamamız için, huzurumuz için, iki dünya saadetimiz için duanın çok büyük önemi var. Bizim çok meşhur söylediğimiz bir söz var. Dünya dua üzerine kurulur derler. Bunu ihmal etmemek için buradayız inşallah. Fazla uzatmadan şöyle canı gönülden bu iki delikanlımız, iki gencimiz, iki çiftimiz için bir dua edelim inşallah. Amin.
Rezil olmayalım.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ec'al hâzel akde meymunen mübareken ve ec'al beynehumâ ülfeten ve muhabbeten ve karara. Ve lâ tec'al beynehumâ nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beynehumâ kemâ âdeme beyne âdeme ve Havva radıyallahu anha ve kema ellefte beyne Ali'in radıyallahu anhu ve Fatimete Zahra radıyallahu anha ve kema ellefte beyne Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve Hadicetel Kübra radıyallahu anha. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina gurrate a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Allahümme a'ti lehuma evladen salihan ve rizkan vasi'an ve umran tavile. Ya Rabbi, hamde layık tek varlık olduğun için sana hamdü senalar ediyoruz. Verdiğin saymaktan aciz kaldığımız nimetlerinden dolayı sana şükürler ediyoruz. Ve haseten şu evlilik nimetinden, evlilikten hasıl olan huzur ve hayırlı evlat nimetinden nasiptar olmayı istiyoruz. Kabul eyle.
Amin.
Peygamberimize salatü selam gönderiyoruz. Nasip, nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bu yavrularımızı Adem Aleyhisselam ile Havva annemiz gibi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Hatice annemiz gibi, Hazreti Ali ile Fatıma annemiz gibi aralarını bir, beraber ve huzur içinde eyle ya Rabbi.
Amin.
Bunlara akıllarına geldiğinde, hatırlanıldığında gözleri aydınlanacak salih ve saliha kız erkek evlatlar nasip eyle ya Rabbi. Helal ve bol rızıklar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Nefislerinin, şeytanın, düşmanların, insanların ve cinlerin bütün şerlilerinin şerrinden bunları yuvalarını, çocuklarını, nesillerini muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
İki dünya saadetleri nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Her ne kadar hatalarımız, kusurlarımız, noksanlarımız varsa cahilliğimize bağışla, onları ört ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allah hayır ve huzur versin inşallah.
Amin.